Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz gayrimenkul danışmanı Derya Demirli. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Öncelikle ben size çok teşekkür ediyorum. Nazik davetiniz için, bizi buralara davet ettiğiniz için, sizinle tanışma fırsatı bulduğum için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Evet, teşekkürler.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben 1983 Almanya doğumluyum. Gayrimenkul sektörüne 2010 yılında gayrimenkul sektörünün köklü firmalarından Soyak Yapı'yla başladım. Ardından 2012 senesinde Safir Rezidans'ta, Kiler GYO'da satış müdürü olarak çalışmaya başladım. Bu şekilde gayrimenkulle tanışmış oldum ve çok sevdim.
Çok önemli firmalar, markalar, Türkiye'nin en önde gelen projeleri.
Evet, çok şey öğrendim. Bana çok şey de kattılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ben her zaman satışı çok seven bireydim. Gayrimenkulü de ayrıca bir sevdim. Gayrimenkul başka bir satışa benzemiyor. Gayrimenkulü herkes satın almak istiyor. Yani karşı tarafın alıcı olması, karşı taraf size alım isteğiyle geliyor ve almak istiyor. Türk insanı için gayrimenkul de kutsal bir değerdir. Ev almayı severler, hani ev alsınlar, ona yeni bir ev alsınlar. Bu yönde bu sektörün içinde olmak, yani insanları daha çok tanıyıp insanların hayatlarına daha bir dokunmuş oluyorsunuz. Sadece konaklama amaçlı da değil tabii ki, biz yatırım amaçlı da çok satışlar yapıyoruz, oturum amaçlı da yapıyoruz, yatırım danışmanlığı da yapıyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Müşterilerin öncelikli tercihleri nelerdir acaba?
Şöyle, bizim ofisin özellikle çalıştığımız lüks konut çalışıyoruz, lüks ofis ve villa çalışıyoruz. İstanbul'da Levent Beşiktaş'ta Büyükdere hattı üzerindeki çoğu lüks projeyle biz mutlaka çalışıyoruz. Ya anlaşmalı olarak çalışıyoruz ya da müşteri talebi doğrultusunda çalışıyoruz. Bizden müşterilerin talepleri şöyle geliyor. Ne istediğini bize anlattıktan sonra biz onun istediklerini analiz ediyoruz. Analiz ettikten sonra ona en uygun yerleri bütçesi dahilinde sunumunu gerçekleştiriyoruz. Sonrasında kiralamaysa kiralama, satışsa satış işlemimiz gerçekleşiyor. Ve bize müşteri olan Müşteri olarak gelip bizim müşterimiz olan kişiler sonrasında da bizim müşterimiz olmaya devam ediyorlar.
Harika, çünkü güven duyulan bir firmasınız, değil mi?
Evet. Evet, teşekkürler.
Yaptığınız işi beğeniyorlar.
Aslında yeni bir firmayız ama geçmiş tecrübelerle network'ümüz oluştu.
Hı hı. Bir network oluştu.
Satış ofisinden geldim. Orada ki satışlardan sonra ikinci el satışlara da hani yöneldik, çalıştık. Ben tek başıma başladım bu işe. Satış ofisi sonrasında da tek başımaydım. Kendi emlak ofisimi kurduğumda mesela bir ofis kurulacaktı. Bir isim yapmamız gerekiyordu. Bir isim vereceğiz. Biz marka bakarken sonra dedim insanlar beni tanıyorlar. Benim ismimi biliyorlar deyip bu şey, evet.
Ne güzel. Hı hı. Referans olarak veriyorlar, tavsiye ediyorlar.
Yani ben adamın önüne bir marka da koymuş olsaydım yine o markadan daha önce benim ismim gelecekti.
Ne güzel. Ne güzel.
Şimdi 15 kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
Arkadaşlarım da çok değerliler, eğitimliler, çok da başarılılar. Hep birlikte şu an güzel bir şekilde çalışıyoruz.
Harika, çok güzel. Peki ekibinizde yer almak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Çok çalışkan olmaları gerekiyor. <laughs> Yani hiç yorulmamaları gerekiyor. Yani bizim sektörde mesai sistemi, saat sistemi diğer meslek gruplarındaki gibi değil. Yani akşamın 8'inde 9'unda da telefonunuz çalabiliyor.
Hı hı.
Kişiler bir mülkü görmek istediğinde sizin hafta içi çalışıyoruz deme lüksünüz yok onlara.
Hı hı.
Onların müsait günlerinde biz onlara ancak servis verebiliriz.
Ulaşılabilir olmak.
O yüzden müşteri odaklıyız her zaman. Esnek çalışma saatlerine sahibiz. Bunları düşünerek gelmeli ve çok disiplinli bir iştir bu aslında. Sürekli takip gerektirir, disiplin gerektirir. Hani geçmişte şöyle bir algı vardı. Hani gayrimenkul danışmanı, işte emlak ofisleriyle ilgili. İnsanlar bunu bir işten emekli olduktan sonra yapabiliyorlardı. Bankacı ama emekli olduktan sonra bu işi yapıyordu. Ya da turizm acentası bir şekilde kendini gayrimenkul danışmanıyım diyor, bu şekilde çalışıyor. Bizim ofis ve bence şu an yeni sektördeki şu an son dönemlerin ofisleri bu şekilde değil. Biz de öyle değiliz. Hepimiz üniversite mezunuyuz, yüksek lisans mezunuyuz. Yabancı dil mutlaka biliyoruz. Ve dijital pazarlama tarafı, sosyal medya tarafına çok ağırlık veriyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. Yani hep yeniliklere açık olarak ve eğitimli olarak bu işi gerçek bir meslek olarak görüp gelmeleri gerekiyor.
Kesinlikle. Peki lüks konutlar konusuna tekrar dönersek, burada da öncelik verdiğiniz detaylar nelerdir?
Lüks konut artık inşaat projeleri, yani inşaat firmaları çok güzel projeler yapıyorlar. Her zaman iç dekorasyon olsun, dış mimari her zaman sizin hayalinizin bir tık ötesinde oluyor. Yani artık proje, o proje iyi, bu proje kötü diye bir şey yok. Her yapılan proje bir öncekini geçiyor. Firmalar bile kendileri bir sonraki projelerinde daha iyisini yapıyorlar. Burada lüksün sonu yok ama lüks kişiye göre de değişir. Oda sayısını kişinin karşılayabiliyorsa, bütçesi dahilindeyse, sosyal imkanlar da sizin hani ev olarak değil de sosyal imkanlar olarak da ailenize aktiviteler katabilecek bir proje ise, bir site ise bu sizin için lüks olabilirken bir rezidansın 30. kat ve üstünde yaşamak da başka bir ailenin lüksü olabiliyor. Burada tamamen lüks göreceli ama dediğim gibi projeler artık hep çok güzel olarak devam ediyor.
Evet. Peki nitelikli konut alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Nitelikli konut yani bütçeniz dahilinde olmalı. Mutlaka bunu yapmanız gerekir. Eğer oturacağınız bir evi almıyorsanız, bir yıl sonra, 2 yıl sonra teslim edilecek yeni projelerden ev alıyorsanız, bunu mümkün mertebe vadeye yaymanız şu anki Türkiye şartlarında en avantajlı olandır. Hani TL olarak bir ödeme planıyla borçlanma bu yönde iyidir diye düşünüyorum. Bu şekilde tavsiye edebilirim.
Kesinlikle. Evet. Peki lüks gayrimenkul alıp bunu yatırım amaçlı olarak değerlendirmek isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Lüks gayrimenkul olarak bir daire, bir konut, bir mülk satın aldığınızda kira getirisi de o oranda daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla muhatap olduğunuz kiracının maddi durumundan kaynaklı da size 6 aylık yıllık peşin ödemeler de yapabilir. Yabancılara daha çok bu hitap edebilir. O yüzden imkan varsa konutun niteliğinin iyi ve lüks olması her zaman avantajdır. Bir de biz lüks çalıştığımız için daha çok lüksleri de hani bilip bu şekilde yönlendiriyoruz.
Çok güzel. Peki sizi rakiplerinizden ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir acaba?
15 kişilik bir ekibiz. Az önce de dediğim gibi minimum üniversite mezunu olarak yanımızda çalışan tüm arkadaşlarımız bu şekilde çalışıyor.
Ne güzel.
Dediğim gibi hepsi dil bilir, müşteri ilişkileri, iletişimleri iyidir. Ama bunun yanı sıra hepsinde disiplin vardır, esnek çalışma saatleri vardır, güvenilirlik, profesyonellik, Yani bizim her zaman önceliğimiz hani tabii ki para kazanmak da amaçlarımız arasında, hepimiz bu iş için çalışıyoruz ama müşterinin güveni, müşteriyle ile ben bir kerelik bir iş yapmayı asla istemem. Benim onunla ikinci, üçüncü, dördüncü kere iş yapabilmem lazım. Onunla yapamıyorsam beni yakın çevresine tavsiye etmesi lazım. Bu yüzden önceliğimiz kesinlikle müşteri odaklılık. Çalışanlarımız da bu şekilde. Bunun dışında kendi yetkinlikleri de hani bunu desteklemiş oluyor diyebilirim.
Çok güzel. Geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii. Biz İstanbul'da, yani ofisimiz şu an 4,5 yıllık bir firma. Sektörde çok eskiyim ama hani kendi ismimle gayrimenkul ofisim olarak yeni sayılırız. 4,5 yıllık ama her yılımız, her dönemimiz bir öncekinin üstüne koyarak devam etti. İstanbul'da şu an bu Büyükdere hattında, Boğaz hattında, İstanbul içindeki lüks konutlar içerisinde iyi başarılar yaptığımıza inanıyorum. Bu şekilde iyi referanslarımız da var. Artık İstanbul'dan sonra bu yıl biz Bodrum'a açılalım dedik. Bu yıl bizim için bir deneme zamanı olacaktı. Bu Mayıs ayı itibariyle Bodrum'dayız. Bodrum'a gidiyoruz, geliyoruz.
Ne güzel. Büyük ilgi var zaten.
Büyük zaten bölgede vardı.
Hı hı.
Biz de bu yıl gidelim, biraz oraların nabzını yoklayalım dedik. Güzel işbirliklerimiz oldu, güzel müşteri yönlendirmelerimiz oldu, güzel projelerle anlaşmalar yaptık. Önümüzdeki bahar itibariyle kendi ofisimizi de oraya ikinci bir ofis olarak açıp orada olmak şu anda planlarımızın arasında.
Umarım en kısa zamanda en iyi şekilde gerçekleştirirsiniz bu planınızı.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İzleyicilerimiz gayrimenkul almak, satmak istiyorlarsa, kiralamak, mülklerini kiralamak, ya kendileri için kiralamak ya da mülkünü kiralamak istiyorsa mutlaka bir emlak danışmanıyla çalışmalarını tavsiye ederim. Çünkü sizin dönemsel olarak yaptığınız bu kiralama, satma işi ya da işte hayatınızda birkaç kere yaptığınız bu iş, bu emlak danışmanının mesleği işi. Yani mutlaka profesyonel destekle daha doğru olarak, daha huzurları bozulmadan daha temiz bir şekilde işlem yapabilirler.
Ne güzel, harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz gayrimenkul danışmanı Derya Demirli'ydi. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice başarılar ve nice projeler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Çok mersi.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.